diyorsun? Şimdi şöylesi. O Allah rızası. Tayyip Erdoğan Orada duracaksın. <laughs> orada duracaksın. Bana göre Tayyip Erdoğan ikinci Fatih. Evet doğru söylüyorsun amca katılıyorum. Bugün söyledi ki ben Müşer dediği Fatih dedi gemi denizin üstünden yüzdürdü. Ben treni denizin altından geçirdim. Evet. Bu mesele. Bu herkese nasip olmaz. Evet. Niye olmadı şimdiye kadar? Evet. Olmaz. Bunu söyledi. İyi adam yani. Fatih Sultan dedi. Gemi de, depeden depeye sürdü Denize indirdi Halice dedi. Ben denizin altına yan girdim dedi. Bu sefer İstanbul'da dedi. Sis oldu. Gemiler durdu dedi. Günde 300 bin kişi o şeyin altından geçti. Evet. Marmara'yla. Marmara. Öyle babam. <laughs> Vallahi böyle güzel. Allah Sen vermez. Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan değil mi? He? Daha ne yapsın? Hırsızlık yaptı diyorlar ama. He? Hırsızlık yaptı diyorlar. bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan altı al bir hükümet değil ki. Tayyip Erdoğan on seneden beri Türkiye'ye hizmet veriyor. Yani sözünü bu sene mi yaptı? Var mı böyle Evet. Bu Allah veren, Dal veren Kurt Mehmet ne bize? Bu muhalifetin şeytanların e, hazırladığı bir proje. Evet. Yok böyle bir şey. Akla, kim akla, bunu akla, kim akla, yaptı? Baba, baba, para babaları yaptı. Evet, milyon 500 milyonlarda muhasebedmişlerdir. O para orada sakabilmişlerdir. Evet. Hocaya ne diyorsun? Hocaya? Fethullah Gülen Hocaya. Benim kulağım ağırdı o bir yanlış konuşuyor. Fetullah Gülen Hoca'ya diyorum. Ona ne o, diyorsun? ha onu da söylüyorum. Şimdi <laughs> bana göre de, benim de ben kişisel görüşüm. Ben Fetullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu beş yıldan beri biliyorum. Fetullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim etmek idi. Ben bunu beş yıldan beri bekliyordum. Evet. Bekliyordum. Ya bugün Tay Bey'den yine söyledi şu hafta. Bana bedduva ediyor dedi. Bana dünya bedduva ediyor. Bana yeter dedi. Evet. <laughs> Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun? Ben çekiyorum seni kaydediyorum. He? Tay kaydediyorum. Tay gönderirim belki bunu. Ne? Göndereyim mi? Kime? Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan'a Mektup yazdım, selam, kelam yazdım ama cevabını alamadım. Alamadın mı? <gülüyor> <gülüyor> Belki buna yazar ya. He? Gelsin, bir görsün, ziyaret etsin seni. Ben, ben onu bana kıyamam. Öyle mi? Türkiye'nin baştaki. Bana... Allah uzun ömür versin, zavallı. Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin en az 15 sene ihtiyacı var. <laughs> evet. Türkiye'nin dersi, <laughs> Evet. Yoksa... Çok güzel konuşuyorsun Nerede, nereye? Evet. <laughs> Sen eski iktidarlarda da hatırlıyorsun değil mi? He? Menderes'i hatırlıyor musun? Mu? Oo. Menderes bunu bunda şöyle söyleyeyim sana. Bana bak ya. ya belki içinizde <laughs> e, AK Parti muhalif olur, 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 bir olur bir ama yaşadığımı söyleyeceğim ben. Evet. 1956'da ben askerdeyim. Evet. 1962'de Evet, Kısa referanduma gittiler. Menderes asalı mı asmıyor? Kaç sene olmuştu Menderes asalı? Bana seçim kartı kase geldi. Oyumuzda kılıçlıya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi azıcık olmak istemiyorum ama halkla evet. bu halk partisini hotlatsın. <laughs> Oraya çıktım. <laughs> halk halk de, partinin topları orada. Masa başında. Ben kartı verdim. Zar aldım, hücreye girdim. Evet var, hayır yok. Şayet. Yok ya. Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım dar onlara. Niye de böyle yaptın? Canlı. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Ona dedim. Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuşuyorum. Yok, Bu yok. harfasız yedi. Evet. Ece de geldi. Evet. Mende mi? Ama şey, <laughs> mi Erdoğan da bazılarında kaldı. Yiyemezler, <laughs> yiyemezler. <laughs> Yiyemez. <laughs> değil mi Erdoğan'ı? Yiyemezler. Yiyemezler. buraya Öyle değil mi?